Sevgili asker kardeşim, Gezmekteyim kanalına hoş geldin. Beni bilenleriniz vardır, bazılarınız da ilk kez izliyordur. Ben askerliğimi Hava Kuvvetleri'nde yedek subay olarak yapıp tamamlamış bir teğmenim. Bu kanalda sizler için askeri içerikli birçok video çektim. Ve bu videoda sizleri usta birliğinde, yani asıl kıtanızda neler bekliyor bunları anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Önce bir kepini çıkar. Rahatla. Kendine gel. Artık sen acemi değilsin. Acemilikteki gibi yoğun ve ağır eğitimlerin olduğu günler artık geride kaldı. Şimdi yeni gideceğin yerde aylarca kalacaksın. Ama orada zamanın hızlı ya da yavaş geçmesi tamamen senin elinde.
I will not hesitate. Zamanın ötesinde. Strange! İkinci bir şansımız var.
Hayır dostum, Doktor Strange gibi zamanı bükmekten söz etmiyorum. Öncelikle kendi psikolojini yönetmenden söz ediyorum. Askerliğe bir yük, bir engel olarak bakma. Evet, bir zorunluluk ama bu zorunluluk sana zarar verecek ya da senin kötülüğüne olacak bir zorunluluk değil. Seni eğiten, güçlendiren ve her açıdan geliştiren bir süreçtir askerlik. Fiziki olarak ve mental olarak. İster er ol, ister yedek astsubay, ister yedek subay. Sen bu görevi, bu kutsal görevi tamamladıktan sonra artık eskisinden daha güçlü bir adamsın. Bunun bilincinde olarak yaşa bu askerliğini. Usta birliğinde eğitimlerin ve sporların yoğunluğu acemiliğe göre daha azdır. Gerçek hayatta senin mesleğin neyse onunla ilgili ya da onunla benzer işler vermeye çalışacaklar sana. Berbersen berber, terziysen terzi, aşçıysan aşçı olarak görev yapman kuvvetle muhtemel. Sivilde hiçbir işim yok, ne yapacağım orada diyorsan merak etme kardeşim. Orada emin ol senin için de bir iş var. Askeriyede işten bol bir şey yok. İşten bol bir şey ne olabilir diye düşündüğümde içtima olabilir. İçtimalar belki askeriyede işten daha yoğun olabilecek, yani aynı kulvarda <laughs> yarışabilecek nadir şeylerden bir tanesi olabilir. Sürekli içtimalara çıkacaksınız. Yat içtiması, kalk içtiması, eğitim içtiması, spor içtiması, yemekten önce ve sonra sizi sürekli sıraya dizecekler. Zaten artık acemiliğini tamamladığın için biliyorsundur aşağı yukarı neler yapacağını. Bu usta birlikte de devam edecek. Burada bir sıkıntı yok. Sivilde bir işiniz yoksa komutanlarınız sizi posta yapar, şoför yapar, yazıcı yapar, yine iş bulur. Merak etmeyin. Yedek subaylar ve yedek astsubaylar için ise zaten senin bölümünden birine ihtiyaç duyulduğu için sen oradasın. Eğer sen o kurayı hiç çekmemiş olsaydın, hatta askere hiç gitmemiş olsaydın bile Senin o şu an oturduğun koltukta senin bölümünden başka bir meslektaşın oturuyor olacaktı. Zaten o görevi yapacak kişi senin okuduğun bölümden mezun biri olmak zorunda. Çünkü onlar zaten bu şekilde istekte bulunmuşlar. Yani bütün birlikler bu şekilde istekte bulunuyor. Bana 3 bilgisayar mühendisi, 2 endüstri mühendisi, bir işletme, 6 hukuk mezunu, 60 elektronik mezunu, 40 makine mühendisi mezunu. Bunları çok çok söylüyorum çünkü bunlar yıldız meslek grubu. Yani çok tercih edilen meslek grupları. Önceki videomda zaten kura çekimlerini ve en çok hangi bölümlerden mezun olanların tercih edildiğini kendi celbimden örnek oluşturarak size anlattım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Dolayısıyla sen bilgisayar mühendisiysen bilgisayarla ilgili işleri, öğretmensen branşınla ilgili işleri alman kuvvetle muhtemel. Kuvvetle muhtemel diyorum çünkü sadece bunlarla kalmayabilirsin. Sen meslekçi olsan bile senin uğraşacağın orada farklı işlerde çıkabilir. Mesela sen bir bölükte görev yapıyorsun. Orada acemi askerler ya da askeri öğrenciler var. O zaman senin bölük personeline yardımcı olman beklenebilir. Mesela idari işlemlerden sorumlu olabilirsin. Ya da askerlerin mülakatını yapmak durumunda olabilirsin. Onların bilgilerini veri tabanını işleyip katılım işlemlerini halletmekle görevli de olabilirsin. Kendimden örnek verecek olursam ben bilgisayar mühendisiyim sivilde. Yeri geldi veri tabanı da oluşturdum. Yeri geldi bilgisayar da tamir ettim. Yeri geldi sunum da hazırladım. Yeri geldi idari işlerle de ilgilendim. Askerimi hastaneye de götürdüm. Dışarıya, sivile, yani askeri içerisinde değil. Eğitimini de verdim. Törenlerde anons subaylığı da yaptım. Hatta yine törenlerde fotoğraf çekiminden sorumlu subay da oldum. Hatta ve hatta meslekçi olmama rağmen yeri geldi takım komutanlığı bile yaptım. Yani demem o ki sen er de olsan, yedek astsubay, subay da olsan yapacağın işler gideceğin yerde amirlerin inisiyatifinde şekillenecek. Şimdiden buna kafa yormaya hiç gerek yok. Sen orada geçireceğin zamanın kıymetine varmalısın önce. Orada hayatın boyunca sadece bir kez bulunacak ve bir kez o üniformayı giyeceksin. Tabii tezkere bırakmak isteyen ve muazzaf asker olacakları hariç tutarak konuşuyorum. Ama onlar için bile şu an yapacağı bu askerlik çok farklı bir anı olarak hayatlarında sürekli hatırlanacak. Bir kere orada edineceğin dostlar başka hiçbir dostluğa benzemeyecek. Aynı tastan yemek yediğin, aynı suyu içtiğin dostun bir kere kader ortağın bir kere. Korona bunu beğendi. Yok yani orada mecaz yaptım. O yoksa orada herkesin tabağı, çanağı, kaşığı, çatalı ayrı yani. Bu konuda içiniz ferah olsun. Hatta buna da değineyim. Benim askerliğimin tam ortasında çıktı bu lanet virüs. Yani askeriyede bu hastalıkla tanışan ilk kişilerdenim ben. İşte pandemi ilan edildikten sonra girişlerde her gün ateşimiz ölçüldü. O şekilde içeri alındık. Haftalık maske istikakımız oluyordu. Dağıtıyorlardı, ona göre kullanıyorduk. Sayılıydı. Yeni gelenleri, aramıza yeni katılanları da önce 14 günlük karantinaya alıp Ondan sonra göreve başlatıyorduk. Korona döneminde yaşadıklarımızdan da şu videoda bahsettim. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Hepimize sıra sıra PCR testi yaptılar birkaç gün boyunca. Bizim tabur biz testi yaptırdıktan sonra mesela deniz kenarına kampa gittiler. Eğitim kampına. Tüm işte komutanlarıyla, askeri öğrencisiyle, subayları, astsubayları, yedek subayları herkes. Ben işte o arada yıllık izne çıkmıştım. Herkes kampa gittiğinde ben yıllık izindeydim. Kampta kısa değil yani bir, bir buçuk ay falan sürüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani benim izinden dönüşümde kamp devam ediyordu. Ben de zaten normalde terhis olabilecekken erkenden bilerek yıllık izni kullandım ki kampa yetişeyim, kampı da göreyim. Ben işte tam izinden döneceğim sıra falan komutan dedi ki eğer PCR testi yaptırmadan gelirsen seni karantinaya almak zorundayım. Kampa götüremem. Yani kampa giremezsin, içeri giremezsin. Çünkü oradaki herkes PCR yaptırdıktan sonra içeriye giriyor ve dışarı çıkmıyorlar. İçeride kamptasın yani. O yüzden dışarıdan gelen kişi bir tehdit unsuru, virüs de olabilir. Test yaptırmadan girerse içeridekilere de virüs bulaştırabilir. Pandeminin yeni zamanları zaten. Yani tam bir kontrol altına alınmışlık yok. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ben de komutana dedim ki komutanım ben şimdi PCR yaptırmazsam <laughs> ne olacak? O da dedi ki o zaman işte karantinaya girmek zorunda kalırsın. Askerliğinin son 14-15 gününde artık karantinada yatar. Öyle terhis olursun. Ben de kampı görmek istiyorum zaten. Yıllık izni bu yüzden kullanmışım. Kampı görebileyim diye. Hal böyle olunca ben de mecburen ikinci defa PCR testini yaptırmak üzere hastaneye gittim. Dedim durumum böyle böyle. Subayım. Birliğime geri dönmek için PCR yaptırmam gerekiyor. Komutanım böyle bir emir verdi. Beni test yapın. Doktor dedi ki semptom gösteriyor musun? Bir semptomun var mı? Dedim yok işte hani test yaptırma sebebim komutan emri. Yoksa karantinaya gireceğim gittiğim yerde. Doktor da dedi ki bu beni ilgilendirmez. Semptom göstermiyorsan sana test yapamam. Ben de komutanı aradım. Dedim böyle böyle bana test yapmıyorlar. Doktor diyor ki bir semptomun yoksa biz test yapamayız. Ne olacak şimdi benim durumum? Komutan dedi ki yapacak bir şey yok. O zaman karantinada yatacaksın. Sonra ben de dedim kendi kendime yok bu böyle olmaz. Yani askerliğimin en böyle keyifli dönemi artık bitecek. Böyle en tadını çıkaracağım zamanında karantinada olmak olmaz. Gideceğim yerde karantinada bile olsam sonuçta kalabalık bir ortama gidiyorum. Başka askerler var. Gerçekten hastalık kapmış da olabilirim. Sonuçta bir ay yıllık izindeyim. Belki başka insanlarla temas ettim ve fark etmeden bulaştı ama semptom göstermiyorum. Benim test yaptırmam lazım. Gerçekten de lazım yani sadece komutan dediği için değil. O yüzden başka bir hastaneye gittim. Dedim ben test yaptırmak istiyorum.
Semptom gösteriyor musunuz diye yine sordular. Dedim öksürüyorum. Hafif de bir halsizlik var. Ondan sonra dediler ki sizi hemen teste alalım.
It's the one and only D-O Double G. You know I'm mobbing with
Gittik ve bir kez daha burnumdan o çubuğu sokturdum genzime kadar. Yani benim de hiç hoşuma gitmiyor. Ben de <laughs> memnun değilim test yaptırıyor olmaktan ama mecburi bir şey. Sonuçta kalabalık bir ortama gideceğim. Yani kardeşim zorla adama bunu yaptırıyorsunuz. Ya belki gerçekten koronayım. Gideceğim yerdeki insanları niye tehlikeye atayım ben? Belirti göstermiyorum belki. Sonuçta bize öncelikli olarak yapmaları lazım zaten. Yani kalabalık bir ortamda çalışan, kapalı bir ortamda çalışan insanlarız. Neyse öyle ya da böyle işte test olduk. Negatif çıktım ben. Sonra gittim. Kampı yakaladım. Mesela o da ayrı bir güzel tarafıydı askerliğin. Akşama kadar askerleri eğitiyorduk işte spor eğitimleri, koşuları falan filan. Onlardan sonra mesai bittikten sonra yani deniz kenarındayız. Kamptayız yani. Deniz kenarında kamptayız. Üstümüzü değişiyorduk, şortumuzu giyiyorduk, gidiyorduk denize, yüzüyorduk. Bir de sadece askeriye özel bir alan. Yani sivil dışarıdan kimse de yok. Tertemiz bir sahil, bomboş, sadece size ait, öyle düşünün. Orada yüzüyorsun, güneşleniyorsun, kimse yok. Sizin de şansınıza böyle yerler denk gelebilir. Askerdeyken hiç olmayacak diye düşündüğünüz şeyleri yaşayabilirsiniz. Mesela akşamları devrelerle ve komutanlarla PlayStation turnuvaları yapıyorduk. PES atıyorduk. Bayağı PlayStation vardı, televizyon, böyle şey, çardak açık bir alan. İşte elektrik çekmişler, üstü kapalı. Dışarıdan püfür püfür rüzgar esiyor. Denizden gelen Poyraz mı artık neyse. Elinde PlayStation joystick, karşında ekran. Böyle askerlik yaptık yani son 2 hafta kala. Komutanlar zaten sana askerliğin en başında bir sert görünürler. Yoksa çünkü bazı insanlarda cıvımalar olabiliyor. Yani o aradaki disiplin dengeyi kuramazsan daha sonra iletişimler daha büyük sorunlar haline gelebiliyor. Bu yüzden başta o mesafeyi korumaları gerekiyor. Bu çok normal. Zaten siz komutanlara, onlar da sizi tanıdıktan sonra aranızdaki iletişim daha yakın, daha samimi hale geliyor. Mesela angarya işleri falan artık size vermezler. Sizin alt devreleriniz vardır. Yani arada geçen zaman içerisinde alt devreleriniz gelmiştir. Onlara verirler. Onlar yaparlar o işleri. Yani siz biraz daha sizi yormayacak işlerle ilgilenirsiniz. Askerlik bir de gün geçtikçe daha güzelleşir. Yani gün sayısı azaldıkça hem şafağınız düşer. Şafak sayıyorsanız, ki ben saymadım. Saatte vardı öyle bir özellik ama Yani özellik olduğu için ayarladım. O kendi kendine sayıyordu. Yoksa ben bir kağıda 1, 2, 3 sondan geri yok 81 düzce falan hiç öyle şeylerle uğraşmadım. Çünkü bitmesini istemiyorsunuz. Mutluysanız yaptığınız işte o size mutluluk veriyor daha çok. İçerisinde daha uzun süre kalmak istiyorsunuz. Benim askerliğim çok güzel geçti. Çok şükür. Yani öyle bir zorluğunu, sıkıntısını, büyük bir şeyini yaşamadım. Başta çoğu işi siz yaparsınız. Üst devreler daha rahattır. Daha sonra bir bakmışsınız siz üst devre olmuşsunuz. Alt devreleriniz gelmiş. Bu sefer onlar daha ağır işler yapıyor. Siz daha rahatlamışsınız. Senin yaşadığın acemilikleri onların da yaşadığını görürsün ve sen de onlara yardımcı olursun. Öyle kötü kötü şakalar yapmak falan yok. Devrecilik yok işte. Sen sonradan geldin, yat şınav çek falan filan. Hiç böyle şeylere gerek yok. Böyle şeylere kalkışmayın zaten. O da senin gibi gelmiş oraya. Vatani görevini yapmaya. Sen o adama niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Ya bırak o da keyif alsın askerlikten. Bunu aşıla ona. Olumlu duygular aşıla. Mesela sen yedek subaysan mutlak suretle subaylara gösterdiğin gibi oradaki astsubaylara da saygı göstermelisin. Oradaki üst çavuşlar, baş çavuşlar rütbece senden daha az olabilir bir yedek subaysan. Ama bu adamlar senden daha tecrübeli, kat be kat tecrübeli. İşin piri olmuşlar. İşlerin altından girip üstünden çıkmışlar. Her şeyi biliyorlar orada yapılacak şeyleri. Senden daha bilgililer. Sen onlardan bilgi almaya çalış. Onlardan öğrenecek çok şeyin var. Bir de jandarma, deniz, hava ve kara kuvvetlerinde subaylar, astsubaylar arasındaki iletişimler çok değişiklikler gösterebiliyor. Mesela ben kendim görmedim ama duyduğuma göre deniz kuvvetlerinde sadece gemi komutanına komutanım deniyormuş. Onun dışında subaylar üstlerine efendim diyorlarmış. Evet, efendim değil, efendim. D yok. Böyle sesleniyorlarmış. Astsubaylar da üstlerine şef diyorlarmış. Ama bizde yani hava kuvvetlerinde subaylar bazen astsubaylara şefim diye hitap ediyorlardı. Biz üstlerimize komutanım diyorduk. İşte yüzbaşı, binbaşı, yarbay, albay neyse. Ama astsubaylara da yaşça bizden büyük oldukları için abi diyorduk. Onlar da bize kardeşim, müdür, müdür abi, asteğmenim, teğmenim şeklinde hitap ediyorlardı. Ama yine duyduğumu söylüyorum, kendim görüp yaşamadım. Kara kuvvetlerinde kurallar daha sert işliyormuş. Orada diğer kuvvetlere göre daha katı bir disiplin varmış ve ANTK 41'e daha çok uyuyorlarmış. ANTK 41'in ne olduğunu, yani askeri nezaket kurallarının bu 41 maddesinde şu videoda göstermiştim. İsterseniz o videoya da yeni sekmede açıp <laughs> bu videodan sonra izleyerek ulaşabilirsiniz. Mesela hava kuvvetleri personeliysen, Komutanın sana günaydın dediğinde senin de ona günaydın komutanım demen normal karşılanabiliyorsa kara kuvvetlerinde böyle bir şey yok. Kara kuvvetlerinde komutana soldan başka bir şey söylersen o zaman sıkıntı olabilir işte. Neyse, tekrar usta birliğine dönecek olursak sana ne görev veriliyorsa verilsin, ne yapıyorsan yap, bunu layığıyla yap. Tuvaleti de temizleyebilirsin, çöpü de dökebilirsin, sana en pis gelen işleri de yapabilirsin orada. Ama ne yapıyorsan yap, bunu layığıyla yaptıysan eğer askerliğini başarılı bir şekilde geçirdiğini kendine söyleyebilirsin. Burada ailelerimizin ödediği vergilerle geçiniyoruz, yemek yiyoruz, başımızı sıcak yastığa koyuyoruz, duşa giriyoruz falan. Ve şu an direkt olarak vatana hizmet etme şansı yakaladık. Bak sen hükümete kızıyor olabilirsin ya da muhalefet partiden başka bir partiden biri olabilirsin. Bunun hiçbir önemi yok. Sen orada partiye, A partisine, C partisine hizmet etmiyorsun. Sen orada vatana hizmet ediyorsun. 1071'den bugüne vatan kabul ettiğimiz bu topraklara, Selçuklu'ya, Osmanlı'ya, Türkiye'ye hizmet ediyorsun. Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihinin milattan önce 209 olduğunu biliyor musun? Evet, Büyük Hun Devleti'nin ilk organize orduyu kurduğu tarih, Türk Kara Kuvvetleri'nin kurulduğu tarih olarak kabul edilir. Sen bu şanlı ulusun şanlı bir askerisin ve buna göre hareket etmelisin. Eğer bana bir sorun varsa, aklına takılan bir konu falan filan, aşağıda yorumlarda bana yazabilirsin. Ve video faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutma. Evet, reklamı da yaptığımıza göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görevinizde başarılar ve hayırlı tezkereler.